Bunu biliyor muydunuz? Bugün Maltepe dediğimiz Ahırardı, Yakupoğlu'nun hem doğduğu evin bulunduğu hem de ilk resimlerini yaptığı yerdir. Ahırardı denmesinin nedeni, sarayın arkasında sarayın ahırları olmasıydı. Şehir 200 yıl önce buralara gelmişti ve Karagöz Ahmet Paşa Türbesi'nin etrafı dahi boştu. Bugün Atatürk Lisesi'nin yanında, gözükmeyen bir yerde kalıyor. Ahırardı'nda ağaçlık tek yer Ahırardı kahvesinin civarıydı ki Yakupoğlu burayı pek çok kez resmetmiştir. Bugün kahve yok, yerinde Ahmet Yakupoğlu Parkı var. Bu sokak, bir zamanlar burada kahvenin olduğunu hatırlatan güzel bir isme sahip, Kahve Sokak. Kahvenin solu Özbek bölgesine kadar yeşillik bir alandı. Bu yeşillik alanda Cumhuriyet'in başında bayramlar kutlanıyor, tüm şehir burada oluyordu. Aynı zamanda burada spor yapılıyordu. Bu nedenle buranın adı Spor Meydanı'ydı. Yakupoğlu'nun baba evinin bulunduğu bu caddenin de bugün güzel bir ismi var, Spor Caddesi. Yakupoğlu'nun yeşilliğini görüp resmetmeyi sevdiği bu bölgenin bugün onun adına bir park olması, spor yapılan yerde bugün de spor yapılması, sokak isimlerinin hala durması çok güzel detaylar. Şehrimizde böyle tüm detayların korunmaya ihtiyacı var.